Evet arkadaşlar, bugün yüz beş gen oluyorum. Part iki. Part birde nedense e, küçülmüş ekran. Ben de şimdi Part ikide bir şeyler yaparız. Arkadaşlar Division Rivals karşı atak oynayalım. Arkadaşlar Pro bire kadar çıkmaya çalışacağım. Çok zor yüzgenle. Ama bronza geçmek de kolay. Ama Pro üç, Pro iki falan sıkıntı. Pro bire ben zor geldim. Tabletteki hesapta yüz sekiz gene. Real Madrid'in diyor adam, harbiden Real Madrid kadrosu. Evet arkadaşlar, bu arada genelde tabletten oynadığım için güzel oynayamayabilirim. Evet, gol kesinlikle. Karşı atak çok kolay diyenler like atsın. Karşı atak çok kolay ama dünya klasiğine girmek zor. Adam bir tane atmış. Of. Plase mi ne? Öyle güzel attı ki şöyle. Vur. Vur artık Roberto Sanchez mi ne? Bilmiyorum işte. Roberto Sanchez'miş de nereye attı? Carvajal'i koşarak geçemedim ama gol attım. At, aç ortayı. Ah. Kurtar mı kale? O her zaman müthiş fırsat. Evet, bunu yendik. Hemen arkadaşlar şu görev karşı atağa gitme ne? Hı. Evet, şimdi geri dönebiliriz de. Hı, tamam oldu. Tekrar.
O doksan iki gen. O da yeni başlamış. Arkadaşlar var ya, ben karşı atakta orta sahanın oralardan Pedro Gonçalves'e tabletten öyle goller atıyorum ki. Şöyle full basıyorum. Dolduruyorum, kırmızı yapıyorum. Arkadaşlar Beckenbauer'i almaya çalışalım mı? Beckenbauer. Bu maçı yenelim, Beckenbauer'i almaya çalışalım. Güzel bir upgrade olur. Vur. Oradan atmış, atsın. Aa, koş. Belki Ronaldo gibi. Neyse. Hayır. Şöyle. Aa. Arkadaşlar bak şimdi ne deneyeceğim. Kaleciyi geçmeyi deneyeceğim. Müthiş fırsat gelsin. Hı, atamaz. Da. Ah! Oh, zar zor yendim ha. Şimdi canlı etkinliklere gidelim. Görev modu. Beckenbauer. Tamam. Ve arkadaşlar şimdilik bu kadar. Çünkü benim işim var. Ve bay bay.